Türkiye'de obezite yani şişmanlık her geçen gün artıyor. Araştırmalara göre 18 yaş üstü her 100 Türk'ten 32'si obez. Size bir kötü haber daha vereyim. Hepimizin çok sevdiği simit dahi şişmanlatıyor.
Taze taze simit.
Ya bari çıkarayım da.
Her gün yiyoruz. Sağlıklıyız çok şükür.
Simidin sağlığı çok fazla efendim. Hatta kansere bile faydası var.
Biz de öyle biliyorduk ama değilmiş. Milli gıdamız simit o kadar da masum çıkmadı. Türkiye Obezite Derneği'nin yaptığı araştırmaya göre hamburger ve patates kızartmasına göre simit ve hatta tost, sandviç, lahmacun, dürüm döner daha çok kilo aldırıyor. Araştırma 2 ilde 15 yaş üstü 1563 kişi üzerinde yapıldı. Çıkan sonuca göre Türkler simit, tost, döner ve lahmacunu hamburger, patates kızartması ve pizzaya tercih ediyor. Yani Amerikan menşeli gıdalar Türk damak zevkine pek uymuyor ama
Mesela çok basit gördüğümüz bir simitin üzeri susamlarla kaplı olduğu için ve susam da yağ oranı yüksek bir yiyecek olduğu zaman bir simit yiyerek de kilo alabilirsiniz.
simidi faydalı yapan tek şey üzerindeki susam ama iç hastalıkları uzmanı Doktor Ayça Kaya'ya göre onun da diğer gıdalarda olduğu gibi fazlası zarar.
Bugün aslında bütün yiyecekler sağlıklıdır. Susam da sağlıklıdır, fındık da sağlıklıdır, zeytin de sağlıklıdır, un da sağlıklıdır, buğday da sağlıklıdır. Ama önemli olan bunların miktarını doğru ayarlayabilmektir. Mesela ben çok sık görüyorum, meyve suyu çok sağlıklıdır deniyor ve kocaman kocaman bardaklarda insan bardak su, meyve suyu içebiliyor. Bu işte zehir olur çünkü bunun fazlası da vücutta yağ olarak depolanır.
Obezite araştırmasının sonuçları vahim çünkü Türkiye'de obezite yani şişmanlık hızla artıyor. 18 yaş ve üzeri kategoride şişmanların nüfusa oranı %32'ye kadar çıkıyor. Artışın bu hızla devam etmesi halinde bu oran 2020 yılında erkeklerde %32'yi, kadınlarda ise %50'yi aşacak. Yiyor musunuz?
Yiyorum günde iki tane.
Peki ama ne yapmalıyız?
Ara atıştırmalık olarak taze meyve sebze yemeyi öneririz. Mesela havuç olabilir, elma olabilir, portakal olabilir. Her gün sabah işe giderken kendinize güzel bir atıştırmalık torbası hazırlayabilirsiniz. Mesela bu buzdolabı poşetleri var. Bunun içerisine 3-4 tane kuru meyve koyabilirsiniz. İçerisine 5-6 badem fındık koyabilirsiniz. Bir avuç leblebi koyabilirsiniz. Acıktığınızda hazır gıdaların yerine doğal bu tür meyve sebzeleri tercih etmek gerçekten çok doğru. Çok acıktınız, dışarıdasınız, yiyecek içecek bir şey bulamıyorsunuz. Bir ayran için bu bile vücudunuza verilecek bir cevaptır.